Terörist diye bir yaftalama yapılmasını doğru bulmuyorum. Çünkü Boğaziçi'li öğrencileri gördük. Öğrenciler herhangi bir şiddet kullanmadan, zor kullanmadan barışçıl bir eylem yaptılar. Bu haklarıdır. Demokrasinin de itiraz hakkı vardır. Ayrıca anayasada toplantı ve gösteri yürüyüşü yapma özgürlüğü de güvence altındadır. Bu öğrenciler arasına üniversitenin içerisinde veya dışarısında gösteri yaparken karışmış olan provokatörler olabilir. Terör örgütü mensupları olabilir.
Hı hı.
Bunları ayıklamak gerekir. Bunlardan hareketle toptancı bir yaklaşımla bir genelleme yapmak doğru değil. Çocukların tamamına e, terörist demek bence e, hem tahrik edici, hem hedef gösterici, hem de doğru olmayan bir ifade. E, hukuki bakımdan da bakacak olursak aslında dünyada terör e, üzerinde e, anlaşılmış, uzlaşılmış bir tek tanımı yok. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde onuncu maddesinde ifade özgürlüğü bakımından bir tarif var. Ama iç mevzuatımıza baktığımız zaman da e, terörün e, Türkiye'de terörle mücadele kanununda tarif edildiğini görüyoruz. Terörün tarifini hatırlarsak kimin terörist olduğuna karar vermek daha kolay olur. Bizim mevzuatımız terörle mücadele kanunu terörü şöyle tarif ediyor birinci maddesinde. Terör, cebir ve şiddet kullanarak baskı, korkutma, yıldırma, sindirme veya tehdit yöntemlerinden biriyle anayasada belirtilen cumhuriyetin niteliklerini siyasi, hukuki, sosyal, laik, ekonomik düzeni değiştirmek, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmak, Türk devletinin ve cumhuriyetinin varlığını <clears throat> tehlikeye düşürmek, devlet otoritesini zaafa uğratmak veya yıkmak veya ele geçirmek, temel hak ve hürriyetleri yok etmek, devletin iç ve dış güvenliğini, kamu düzenini veya genel sağlığı bozmak amacıyla bir örgüte mensup kişi veya kişiler tarafından girişilecek her türlü suç teşkil eden eylemlerdir. Dolayısıyla bu eylemleri yapan da teröristlerdir bizim e, Türk hukukuna göre. Bu saydığım özellikler e, dikkate alınacak olursa Boğaziçi'li öğrencilerin yaptığı eylemlerin hiçbiri bu niteliği taşımıyor. Dolayısıyla bir terör eylemi yapmıyorlar. Terör eylemi yapmadıklarına göre de terörist değiller diye e, özetleyebiliriz e, Mehmet Akif Bey.
Peki terör eylemi yapmıyorlar, terörist değiller. Ee, bir provokasyon veya dışarıdan gelenler bu söylemlerin ortaya çıkmasını sağlayan süreç. Ee, siz provokasyon olduğunu düşünüyor musunuz gösterilerde?
Henüz o süreci e, tam olarak e, sonuçlanmadığı için yargı süreci tam bir şey diyemiyorum ama e, biz gençliğimizden de tecrübelerimizden de biliyoruz. Bu tür olaylar provokasyona açıktır. E, ajan provokatör diye tabir ettiğimiz insanlar bu kalabalığın içine girebilirler. Kalabalığı yanlış yönlendirebilirler. Eylemi amacından saptırabilirler veya e, göstericilerin şiddet kullanmasını teşvik edebilirler. E, bu tür e, gösteriler, yani e, toplu gösteriler bu riske açıktır. Onun için provokatör yoktur demem zor.
Ama bunu e, ortaya çıkartmak hem güvenlik güçlerinin görevidir, hem de o tür eylemleri düzenleyenlerin bir e, sorumluluk taşıyan bir tertip komitesi olması gerekir. O tertip komitesinin de elinden geldiğince aralarına yabancı sokmamaya, provokatör sokmamaya gayret etmeleri gerekir.
E, kimin tecrübeleriniz, e, Türkiye'deki siyasi tarih hem yaşantınız hem okumanız üzerinden de bu tür bir provokasyon kimin işine yarar efendim?
E, tabii yani Türkiye'yi istikrarsızlaştırmak isteyen, e, işte e, bir kaos yaratmak isteyen e, birçok e, kurum veya devletin işine gelebilir. Çünkü Türkiye'de maalesef e, bu başarıyla uygulanmıştır e, art niyetliler tarafından, Türkiye karşıtları tarafından. E, biz e, yaş itibariyle bin dokuz yüz seksen öncesinin üniversite öğrencileriyiz. Bizim kuşaktan yetmiş sekiz kuşağı olarak bilinir. beş bin e, genç yaşamını yitirdi terör olaylarında. Bu tür olaylarda biz neler gördük? Bizzat e, resmi görevlilerin bile sivil kıyafetler içerisinde provokatörce e, slogan attıklarını gördük. Yani e, istiba, yabancı istihbarat e, e, servislerinden e, bu olaylara karışan, onları yönlendirmeye çalışan yabancı insanlar da gördük. Yani birçok örneğini gördük. Provokasyona çok uygundur ve o bu tür fırsatları da kaçırmak istemezler e, provokatörler diye söyleyeyim veya yabancı ülke ser-, servislerinden bile e, provokasyon yapmak üzere bu eylemlere teşvik eden, ne bileyim e, organize eden, finanse edenler de olur ama Boğaziçi'ndeki olaya baktığımızda henüz orada e, işte birçok terör örgütünün adı sayılarak çocuklardan onlarcasının bu terör örgütüne üye teröristler olduğu söylendi. Ama mahkeme aşamasında e, öğrenciler serbest bırakıldılar. Dolayısıyla bu iddia belki birkaç kişi için geçerli olabilir. Onu da henüz e, tam sonuçlanıp sonuçlanmadığını bilmiyorum ama öğrenciler bu konuda dikkatli olmalıdırlar. Bir e, sorumluluk taşıyacak bir tertip komitesiyle eylemlerini barışçıl şekilde yapmalıdırlar. Aralarına yabancı girmemelidir. Örneğin şu tartışma da yaşandı. İşte e, polislerin götürmek istedikleri gençlerden biri ben polisim dedi. Sivil polis olarak orada görev yapıyor.
Evet.
Mesela bunların ayırt edilmesi de çok önemli. Yani polis belki orada üniformalı, numaralı e, bir şekilde toplumsal olaylara <clears throat> müdahale etmelidir. Sivil polis kullanılması risklidir e, diyen emniyet e, uzmanı insanlar da oldu.